Onun için 1912 yılında Avusturya Anayasası da o zaman İslam'ı bir din olarak tanımıştır. Ve biliyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı Fischer zaman zaman bana da söyler, dini günlerimizde sizlerin de temsilcilerini davet ederek Müslümanların da bayramlarını kutlar. Böyle bir ortam içerisinde farklı kültür, farklı din ve farklı geleneklerin beraber olmasında hiçbir mahsur yoktur. Ama önemli olan şey şudur. Demokrasinin kabul edilebilen genel prensipleri, buna saygı göstermek, insan haklarına saygı göstermek ve de yaşanılan ülkenin kurallarına saygı ve sadakat. Bunlar söz konusu olduktan sonra herkes farklı dinden de olabilir, farklı kültürü de olabilir, farklı dili de olabilir. Ve herkes kendi öz benliğini muhafaza edebilir. Ama bunu muhafaza ederken demokrasi, insan hakları ve yaşanılan ülkenin kurallarına sadakat göstererek bir entegrasyon, beraber olma, bu da sağlanabilir. O açıdan Türklerin burada yaşarken yaşadıkları toplumda aktif olmaları, her alanda, siyasette, kültürde, iş dünyasında, sporda hep aktif olmaları, bulundukları topluma da katkı yapmaları tabii ki beklenir. Bunu doğrusu ben de çok arzu ederim. Ve aranızdan gördüğümde çok başarılı sporcuları, Avusturya milli takımında oynayan gençleri, Türk gençlerini gördüğümde, çok değerli iş adamlarını gördüğümde, çok değerli bilim adamlarını gördüğümde ki dünyanın en önemli bilim adamları listesine giren tek Avusturya vatandaşının Türk asıllı olduğunu bilmek tabii ki beni gururlandırmaktadır. Bunlar aranızdan çok daha fazla örneklerin çıkacağına inanıyorum. Tabii burada kalmaya karar verenler için söylüyorum. Ama üniversitelerini bitirdikten sonra, diplomalarını aldıktan sonra Türkiye'ye dönenler için de şüphesiz ki çok büyük imkanlar vardır ve çok büyük fırsatlar vardır. Türkiye'nin ne kadar değiştiğini görüyorsunuz. Bazı problemler, bazı konular bunlar geçmişte kalmıştır. Bunlar hep eski Türkiye'nin konularıdır. Şimdi yepyeni bir Türkiye vardır. Neyin iyi olduğunu bilen, kendisine güvenen, özgüveni sağlam olan, etrafına ilham kaynağı olan, etrafına hürriyetin, serbestliğin, özgürlüğün, temel hak ve özgürlüklerin ne kadar önemli olduğunu anlatabilen ve demokrasisini derinleştiren, Ekonomisini güçlendiren, dış politikasında yapıcı bir şekilde etrafına istikrar saçan, güçlü ordusuyla, güçlü güvenlik kuvvetleriyle daima güveni her yerde sağlayan bir Türkiye vardır. Dolayısıyla böyle bir Türkiye ile hepimiz ne kadar gurur duysak azdır. Buralardaki ön yargıların giderilmesiyle ilgili tekrar söylüyorum, sizlere çok iş düşmektedir. Çünkü duyduğum bazı şeyler 10 sene, 20 sene önce geçerli olan konulardı. Bugün bunların hiçbiri geçerli değildir. En üst seviyeden bu görüşmelerimde bana Türkiye'de ölüm cezası nasıldır, idamlar nasıl oluyor diye sorulara muhatap hep oldum. Halbuki bunlar 10 sene önce, bunlar hep Türkiye'de kanunlar, anayasalar çok değişmişti. O bakımdan halkı aydınlatma, burada Türkiye ile ilgili daha çok bilgilendirmede bizim görevimizdir. Olabilir, insanların çeşitli tedirginliği olabilir. Türkiye gibi nüfusu büyük olan, ekonomisi büyük olan ve tarihi çok büyük olan bir ülkeden çeşitli ön yargılar da olabilir, korkular da olabilir. Ama bunları anlatarak bunların geçersiz olduğunu anlatmak da bizlere düşmektedir. Bunu en iyi yapacaklardan birisi de sizin gibi en güzel tahsili almış, en güzel eğitimi almış değişik dallardan. Bana verilen bilgiye göre sosyal bilimlerde, mühendislik bilimlerinde, tıp alanında, sanat alanında çok değerli aranızdan çok başarılı isimler çıkmış. Çok değerli doktora çalışmaları yapılmış. Dolayısıyla bunları yapanlar olarak demin söylediğim Türkiye görevini de siz yapacaksınız yine. En iyi şekilde Türkiye'yi sizlere anlatacaksınızdır. Bundan hiç şüphem yoktur. Bu imkanların sunulmasında ve bu faaliyetlerin yapılmasında sizin en iyi şekilde burada eğitiminizi görmenize fırsat verilmesinde katkısı olan herkese, hem Türkiye'den yardımcı olan herkese hem de burada şüphesiz ki bu imkanı veren Avusturyalı yetkililere, herkese teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum ve sizin başarılarınızla da daima gurur duyacağımızı burada bir kez daha ifade ediyorum. Sağ olun.
Efendim burada arkadaşlarımızın Almanya'daki bir yayın evinde yayınlanmış tezleri, master tezleri ve doktora tezleri var. Bizden bir değer size takdim edelim arzu ettik. Onun için arkadaşlarımızın yayınlanmış eserlerinde 12'nin üzerinde eser var. Bu kadar şimdi size takdim edebiliyoruz. Ama gerçekten yayın evi değer gördüğü için bu eserleri yayınladı. Bizden bir değer olarak biz bunu size takdim etmek istiyoruz.
Benim için de alabileceğim en güzel hediye budur.
Bu ödülü kendi Bunların şeylerini oku bakalım.
Almanca.
Neymiş bu tezler? Almanca
Tezin sahibini çağıralım efendim.
Al bakalım.
Tezin sahibi Hasan Kocabıyık. Evet.
Kim?
Hasan Kocabıyık.
O takdimciniz.
Evet.
Sensin.
Evet.
Sen. Evet, anlat bakalım neymiş bu tez? Ben bilmiyordum doğrusu. Bu anlaşmalı bir şey değil doğrusu. <laughs>
Efendim tez Bologna süreciyle alakalı bir tez.
Arkadaş olduğunu. Evet. Ha.
Uluslararasılaşma, globalleşme ve Avrupalılaşma kavramları çerçevesinde Bologna sürecini tartışan bir eğitim birliği hedefinin aslında kültürel anlamda bir birlik ve Avrupalılık bilinci oluşturma yönünde bir siyasi altyapısının da olduğunu varsayan, yani bu hipotezle yola çıkan bir çalışma. Bu çerçevede Bologna sürecini inceledim ve yayın evinden de böyle bir teklif aldım kitap olarak basılması üzerine.
Efendim biz arkadaşlarımız master ve doktora tezleri yapacakken öncelikle Türkiye'nin ihtiyacı olduğu konularda master ve doktora tezleri hazırlamalarını arzu ediyoruz. Ve şu anda 500'e yakın hazırlanmış ve hazırlanmakta olan tezler hem Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'ye katkıda bulunabilmek adına yapılmış çalışmalar hem de arkadaşlarımızın üniversite sonrasında mezun olduklarında, Türkiye'ye döndüklerinde hizmet etme adına da biz arzu ediyoruz ve özellikle Türkiye'ye katkıda bulunsunlar arzu ediyoruz.
Evet, hadi bakalım. Başarılar size.